Ahmet masaya çıkma. Sanatçımız da o geliyor. Aleykümselam.
Abi sen nereden
Oradan ne istiyorsun? Hemen geliyor, hemen koşun. Oradan alıyorsunuz. İstasyondan. Gelmek üzere, hemen koşun abi.
Çek bunu basacağız değil mi şimdi?
He he.
Şu an çekmiyor değil mi bu?
Bas, çeke bas.
Gelsene ya.
<laughs> Hemen Daliye var. Bizim, bizim, bizim Yasin de burada, Yasin.
Sanatçı bak. Eee.
Babası çek çek diyor.
Yürü diyor Mustafa, yürü diyor. Yürü Mustafa, yürü.
Muhammed alkış yapın, alkış. Gelince geçerken alkış yapın. Havan batsın be, havan batsın. <laughs> Havan batsın. <laughs> Yürü be. Kim tutar seni be? Alkış, alkış. Bravo Yasin. <laughs> Devam size serbest, devam size. <laughs> Selahattin Bey. Gelsin gelsin. Muharrem. Rabi. Muhammed bak, Muhammed bak bak. Muhammed bak, Rabi bak. <laughs> Rabi. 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 Hadi geç. Geç, tren geldi. Geç Mehmet, Mehmet geç.